Bizdeki esas durum şu, önleyici hekimliği yapmayı çok arzu ederiz biz diş hekimleri olarak. Bu sebepten dolayı rutin kontroller çok büyük bir öneme haiz. Rutin olarak 6 ayda bir, yılda bir rutin kontroller çok çok önemli. Özellikle yine diş eti hastalığı için konuşacağım. Kitabi bilgi olarak biz öğrencilerimize de anlatırız. Sinsi bir hastalık diş eti hastalığı. Çok ciddi belirtiler vermeden çok ciddi boyutta ilerleyebiliyor altyapıda. Siz diş etinizi sadece ufak bir kanama var zannederken o diş eti altında doku yıkımı devam edebiliyor, kemik kayıpları olabiliyor. Siz belki sadece son raddede bunu hissedebiliyorsunuz ama bizlerin yapacağı bir ağız içi muayene, çekeceğimiz panoramik filmden ya da küçük periapikal filmlerden göreceğimiz kemik kayıpları ile bunu hemen teşhis edebiliyoruz ve hemen tedaviye planını çıkartabiliyoruz. O sebepten dolayı sıkıntınız olmasa dahi hastalığın karakterinden dolayı sinsi bir hastalık olduğunu bir daha belirtmek istiyorum bu noktada. Düzenli kontroller çok önemli. Dediğim gibi en en kötü yılda bir muhakkak sıkıntınız olmasa dahi diş hekiminize, uzman hekiminize gidip hem film çektirip hem de ağız içi rutin kontrollerinizi yaptırın ki herhangi bir sürprizle karşılaşmayın.